Herkese iyi akşamlar. Yeni bir videoda sizlerle beraberim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün kartlarımız Para Yağmuru, kalkacak olan Elmas 7, Milyoner ve Mega Altın kartları bizlerle beraber. Yayına başlamadan önce sizlerden ricam kanala abone olmanız, beğeni ve yorumlarda bulunmanız, bildirimlerinizi de açmanızı rica ediyorum. Hepinize şimdiden sonsuz teşekkürler. Sağ olun, var olun. Kartlarımızı ayıralım. İlk kartımız Elmas 7 kartı olsun. Netliğimizi ayarlayalım. Evet. Hepimize bol şans. Bonus bölümleri gördüğünüz gibi boş. Birinci sıramız 2 adet çarpı 2'miz. Çarpı 2'miz var. İlk sırada. Üçüncü sıramız boş. Dördüncü sıramız boş. <clears throat> Beşinci sıra 6, 7 ve son sıramız boş arkadaşlar. Evet. Çarpı 2 ile 200 TL ödülümüz bu kartımızda mevcut. Bir diğer kartımız Milyonerler Kulübü. Bakalım şanslı numaralarımız neler? 7, 38, 1, 23 ve 21. 4, 10, 35, 32, 31, 41, 47, 22, 18, 8, 42, 43, 3, 14 ve 2. Bu kartımız boş arkadaşlar. Para yağmuru kartıyla devam edelim. Sembollerimizi açalım. Pasta, araba, yat, nar ve kart sembollerini arayacağız. Balon, at nalı, altın, tren, yüzük, elmas, altın. Şöyle gösterelim. Araba, araba var 20 TL. <clears throat> Yonca, cüzdan, bavul, kasa, zar, kolye, hazine.
Yat, yat var 10 TL burada, 30 TL. Yıldız, taç, uçak ve son sembol çuval. Bu kartımızda araba ve yatla 30 TL'miz var arkadaşlar. Bir adet daha kazıyalım bu kartımızdan. Semboller: bavul, nar, yüzük, hazine, altın, yıldız, nal, araba, ev, tavşan, pasta, kart, balon, yat, anahtar, zar, yonca, uçak, çuval, taç, kolye, yıldız, elmas, tren ve son sembol cüzdan. Kartımız boştu arkadaşlar. Mega ile devam edelim. Bonuslarımıza bakalım. Bonuslar boş. Arayacağımız şanslı numaralarımızı açalım. 1, 29, 5, 17, 23 ve 30 arayacağız. 28, 12, 8, 26, 25, 10, 14, 6, 13, 15, 20, 18, 4, 27, 3, 24, 7, 19, 2 ve 16 son numaraydı arkadaşlar. Şanslı numaraydı. Kartımız da boş. Tekrar elmasla devam edelim. Bonus oyunlarımız boş. Bakalım sıralı da bir ödülümüz var mı?
Birinci sıra boş. İkinci sıra. Üçüncü sırada ödülümüz var. 3 adet 7'miz var. Dördüncü sıra boş. Beşinci sıra. 6, 7 ve son sıramız boş. Bakalım ödülümüz 50 TL bu kartımızda mevcut. Milyoner Kulübü ile devam edelim. <clears throat> 7, 39, 26, 12 ve 49'u arayacağız bu kartımızda. 3, 10, 23, 29, 47, 14, 37, 35, 16, 1, 9, 27, 43, 20 ve 19. Bu kartımızda ödül maalesef yoktu arkadaşlar. Milyonerle devam edelim. Arayacağımız semboller: kart, atnalı yüzük, bavul ve hazine, nar, cüzdan, ev, anahtar, uçak, yıldız, pasta, kolye, tren, çuval, balon, yonca, kasa, araba, zar, altın, kasa, taç, tavşan ve yat. Kartımız boş arkadaşlar. Bir adet daha kazıyalım. Yüzük, pasta, uçak, bavul ve arabayı arayacağız. Şöyle açalım. Çuval, yat, hazine, yıldız, tren, elmas, <clears throat> kasa, altın, zar, Yonca, kart, ev, tavşan, taç, altın, cüzdan, kasa, anahtar, nar ve kolye. Maalesef bu kartta da ödül yoktu arkadaşlar. Milyonerle devam edelim. 31, 1, 44, 40 ve 32 arayacağız. 38, 39, 4, 18, 11, 19, 5, 12, 33, 34, 25, 24, 43, 22 ve 3. Bu kartta boştu arkadaşlar. Mega ile devam edelim. Arayacağımız şanslı numaralara bakalım. 28, 26, 22, 8, 2 ve 5. 17, 27, 10, 3, 25, 19, 21, 13, 9, 21, 25, 14, 12, 4, 30, 16, 29, 26, 100 TL ödülümüz var. 6 ve 7 arkadaşlar. Bu kartımızda 26 ile 100 TL'miz var. Bonuslara bakalım. Evet, bonuslarımız boş. Bu kartımızda gördüğünüz üzere 26 ile 100 TL'miz mevcut. Kupon kendini kurtardı arkadaşlar.
Para yağmuru son kartı. <clears throat> Semboller atnalı, tren, altın, elmas ve yıldız. Taç. Yıldız 100 TL'miz geldi arkadaşlar. Çok güzel. Cüzdan, tavşan, ev, <coughs> anahtar, yonca, yüzük, yat, kart, balon, kolye, <coughs> nar, bavul, uçak, araba, kasa, anahtar, zar ve pasta. Bu kartımızda da yıldız sembolüyle 100 TL'miz var arkadaşlar. Gecenin son kartı Milyoner Kulübü. 36 49, 30 10 ve 29'u arayacağız. 21 46 19 27 37 5 49 50 TL arkadaşlar. 13 34 42 16 10 10 da var. 50 de burada 100 39 8 bir 10 daha var. 150 TL. Bu kartımızda da ödül vardı arkadaşlar. Bu kartımızda 150 TL. Bu kartımızda 100 TL, 250. Bu kartımızda 100 TL, 350. Bu kartımızda 50 TL, 400. Bu kartımızda 200 TL, 600. Bu kartımızda 30 TL, 630 TL bir ikramiye kazandık bu akşam. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı, beğeni ve yorumlarda bulunmayı lütfen unutmayın. Kendinize bir sonraki videoya kadar çok çok ama çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle sevgiler, saygılar. Allah'a emanet olun.